Herkese iyi günler. iki Nisan iki bin yirmi dört Nisan ayımız şaka yapar gibi başladı. bir Nisan, iki Nisan bakalım ne kadar devam edecek. Ama kaç gündür bahsediyorduk yani Bitcoin'de balinalar yok. Tam yukarı gidebilecek pozisyonumuz da var. Akümüle oluyoruz ama balinalar yok. Yok yani aşağı doğru düşeceğiz, düşüyoruz görüntüsü var diyordum. dört saatlikte iki tepe formasyonu oluşuyor diyordum. Burada bir barta gidiyoruz diyordum. Yani neredeyse buradaki iki tepe artık yaklaştı olmak üzere gibi. Yani şurada altmış üçlere falan inersek, hatta yani burada bile altmış dört sekiz yüzlerde iki tepe aktif olacak gibi duruyor. Devamında izleyeceğiz. Bizi nereye kadar götürecek? Ee, düşüş geldi. Düşüş nereden döndü? Bizim için anlamlı bir yer miydi diye şöyle baktığımızda dört saatlik grafikte, yani bakın, e, şuradaki tepeler, şuradaki dip, şu bölge, yine burası, yine burası, döndüğümüz şu an tutunduğumuz yer burası. Yani şöyle bir incecik bant yaparsam şuraya, şurada bakın birçok, e, tepe ve dibi var. Destek aldığı, mum kapanışı yaptığı dört saatliklerde. Buradan desteğimizi aldık. Aldık ya da burada tutunduk. Ama mumlara baktığınızda yani mumlar maalesef boş. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Dün de, dün akşamki yayında da söyledim. Yani satış mumları dakikalığa alıyorum. İnanılmaz büyük. Yani yeşil mumlar maalesef yoklar. Bakın. Şuradaki kırmızılara bakın. Yeşiller yok yani hani fiyat yukarıya topluyor vesaire ama yani şuradaki yukarı alan yeşil mumlar, e, boş tahtada çıkıyor gibi. Anlatabiliyor muyum? Bir anlam ifade etmiyor benim gözümde. Biraz durumumuz vahim. Vahim. Balinalar yok diyoruz vesaire. Kaç zamandır söylüyorum. Bir tedirginlik var diyorum. Ee, hatta dün gece saat ikiye kadar acaba bu balinaların çıkışıyla ilgili bir şeyi kaçırdım mı diye takip yaptım. Ee, günlük grafide o bir seksen bin Bitcoin vardı biliyorsunuz. O seksen bin Bitcoin, e, şurada transfer olmuştu. Hangilerine? Yüzde bin arasında olanlara. O yüzde bin arasında olanlar da bu düşüşten önceki tam şurada tepede satmışlardı.
Sonra on üçünde şu gün o s-, tekrar içeri girmişler. Onu, e, not, şeyden size yayından, e, şeyleri de grafikte de göstereceğim. Şurada içeri girmişler. Yaklaşık, e, binde ellilik bir grup. Ve hala bunlar içeride. Acaba diyorum balinalar o büyük cüzdanlardan alt cüzdanlara transfer ettiler ve şurada girdiklerinde onlar da mı terste kaldı diye kafamda değişik bir şey var. Onu size paylaşacağım ama an itibariyle günlükte de görüyorsunuz. Tepe formasyonu kaç zamandır çiziyorum. İki tepe. Şurada aktif olursak bizi elli binlere kadar atma ihtimali var. Göz önünde alın. Kendinizi ona göre hazırlayın lütfen. Ee, dönersek yukarı gidersek hani dönerse bizimdir diyeceğimiz modda olalım. Ama dönmezse de hazırlıklı olun. Ee, çünkü bilmiyorum, bu kadar anlamsız bir şekilde A T H'ı yaptıktan sonra hala aşağıya niye çekmek istiyorlar? Ee, bu kadar ucuza mal toplamaya, ya toplayacaklarsa aşağıdan toplasalardı, bıraksınlar da artık gidelim bence. Bu arada dört saatlikte çizdiğimiz ilk diagonal artık bu ihlaller bu kadardan sonra, buradaki redlerden sonra bence çöp oldu. Alttakine bakarız. Alttaki hala aktif duruyor. Ee, günlükte şu anda dört saatlikte aşağı iğne attık ama günlükte de burada iki gün altta kalırsak bu direnci de kırmış olacağız ki Şubat'tan beri de onu koruyorduk. Ee, elimizde çok fazla tutar bir şeyimiz kalmıyor gibi duruyor. Farklı bir şeyler yine çizilebilir mi? Çizilir. Ama, e, inceleyeceğiz, göreceğiz. Şu an için anı konuşmak lazım. on iki saatlikte biliyorsunuz ben on iki saatliği çok seviyor ve tutuyorum. Spot. Dün tepki alıp geri dönmüştük M A elliden falan derken gördüğünüz gibi saat üçte bu mum bu şekilde kapatır ve devamında geri dönüş yapamazsak burayı perişan etti. Burayı perişan etti. M A ellinin altına şu anda zaten sarktık. Yani anlık bir gün sarkıp tekrar geri dönerse tamam, sıkıntı yok ama M A ellinin altına şu anda sağlam bir şekilde yine sarktık. Şuradaki, e, şunu kırdık bir kere gözüküyor. Hani zaten vurdum, döndüm falan dönüyordum derken çat bir daha vurdu. E, bunu da götürüyor maalesef. Burada elle tutulur. Çok bir şeyimiz kalacak mı?
Bilmiyorum. Şöyle bir kabaca bakarsak bir ihtimal şu. Şunu da belki şuraya kadar uzatırsak bir şey olur mu? O daha alttan gidiyor. Belki şöyle bir şey. Tabi onda da iki çizgimiz var. İki temasımız var. Yani üç temas olmadı. Şöyle yapsak. bir, iki, üç desek şurayı altta kalsa. Yani çok zorlamak istemiyorum. Şu an için durum bu. Gözümüzü tekrar sıfır iki yüz otuz altıya ve mavi hala kaldırmadığım haftalıktaki, e, Bitcoin'in eski A T H seviyesi. Bu biliyorsunuz mavi çizgimizin olduğu yer haftalıkta kapanışta. Yani oradan yine destek alır gibi duruyor bu bölgeden. Ama almazsa gözümüzü tekrardan şu aşağıdaki bölgeye, buralara kadar altmış bir dokuz yüz altmış ikilere doğru açacağımızı düşünüyorum. Düşünüyorum. Kimseyi tedirgin etmek istemiyorum. Herkes kendi fonunu, kendi parasını yönetmek zorunda. Fakat balinaların olmadığı yerde şu anda kırk, otuz dokuz doksan dokuz, otuz dokuz doksan sekiz, kırk sıfır bir, kırk sıfır iki buralarda süründüğü yerde maalesef, e, tedirgin olmamak elde değil. Üzgünüm. Yani çok da böyle hani iyi şeyleri de söylüyorum ama maalesef gördüğünüz gibi Bitcoin burada bir, bir şey beklentisi içerisinde bir can çekişiyor. R S I kafayı aşağı eğdi. R S I'nin eğmesi iyi de momentum da, momentumu da kaybediyoruz yani ve güzel kaybettik. Umarım buralardan şöyle bir tepki alır, kafayı artık yukarı döndürürüz, döndürmeliyiz. Altcoin'ler çok fena can çekişiyorlar. Bu arada dün, e, bir Pepe sorusu vardı. Yani Pepe'yi bakalım diyeceğim ama yani pek takip ettiğim, hatta hiç takip etmediğim bir coin. dört saatlikte bakıyoruz. Tüm geçtiğimiz yıl boyunca dipte var olup bu arada gazdan yukarıya doğru götürülmüş bir coin diyeceğim. Yani bu grafikten ben size nasıl bir şey söyleyebilirim ki? Yani şu alt tarafı hiç kayla almasak yok yani. Grafikte konuşacak çok da bir şeyimiz yok. Dikkat edin Pepe'yi soran beyefendi. Dikkat edin.
Yani bence dikkatli olun. Burada dikine çatır çatır götürmüşler. Yataya bağlamış. Bitcoin çünkü bir yere gidemedi. Eğer ki ufak bir satış olursa böyle hızlı çıkanlar hızlı düşerler. Yani aşağı doğru çakılırsa söyleyecek hiçbir şeyim yok. Çok da bir şey yok yani. O çıkış esnasında çok ciddi sağlam düz çıkmış. Dikine bir çıkış. İnişlerde genelde o tarz şeylerde dikine olurlar. Yani çok kazandırmış. İnşallah tepede almamışsınızdır. Ya da arkasından takviyeleyecek durumunuz vardır. Ya da kaldıraçta değilsinizdir. Umarım. Evet. Ana olan esas çocuk Bitcoin. Dominans kötü. Güya düşüyor ama altlar ölüyor. Totaller kötü. Yani Bitcoin'de gördüğümüz iki tepe formasyonu hepsinde burada da oluşmak üzere. Hasbelkader Total üç her zaman daha iyi görünse de o da bu en sonki satışta ne yaptı? Darbeyi yedi. Evet, çok fazla söylenecek bir şey yok. İzleyeceğiz, göreceğiz. Ee, umarım buralardan döneriz, tepkiyi alırız. Akşama yayın Amerika kapandıktan sonra tekrardan bir inceleyelim. Tekrardan bir bakalım. Yüksek kaldıraçlardan uzak durun. Ee, düşüşleri kademeli olarak alım değerlendirebiliriz. Şahsen yani e, Fibonacci sıfır beşin altında bir yerlerden işlem yapacağımızı sanmıyorum. Yani bizim gidebileceğimiz en fazla bir elli altılar falandır diye düşünüyorum. Ee, daha aşağısı hatta belki şurada altmış birin altına bile inmek. Hani iki tepe yaparsa şurada ineriz diye gözüküyoruz da. Yani şurada altmış birin altına da artık inmeyiz gibi geliyor bana. Yani bu iki tepeyi size söylüyorum da aktif olur da buradan aşağı ellilere bizi atacağını sanmıyorum. Buralar artık bir daha görmeyiz diyeceğim de Fibonacci sıfır altı yüz on sekizlere denk geliyor. Denk geliyor yani. Umarım bu en kötü yerimiz buralar olsun. Buralarda artık e, spottaysanız kademeli olarak buradan aşağıya zaten yüzde on, yüzde on, yüzde on mal alınabilir, mal gerilebilir. Ondan sonrasını izleyeceğiz. Zaten halving geliyor vesaire vesaire. E, şimdiye kadar size hiçbir zaman yüz binlere gidiyoruz, şöyle oluyoruz, böyle oluyoruz. İşte şu geliyor, bu geliyor. Hiçbir zaman söylemedim. yüz on yüz yirmi bin hedef verenler şimdi yetmiş beşlere hedef veriyorlar. Ne oldu acaba? Ellerinde malları mı kaldı? Ben hep söylediğim, e, ezilmeyen, e, çimlerden olmak için çaba sarf ediyoruz. Yoğurdu kırk kere böyle üfleyerek yiyorum.
Daha geçtiğimiz hafta söyledim sekizde yedi nakde geçtim diye. Çünkü balinalar yok. Şuradaki yataylık ve sürekli mumlardaki kırmızılık çok tedirgin ediyor diye belirtmiştim. Ama maalesef e, üzgünüm. Kötüye doğru gidiyor. Umarım toparlarız. E, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Akşam görüşmek üzere.